Merhaba, bu videonun konusu açık fikirli olmak ve dar görüşlülük. Açık fikirli olmak, yeni fikirlere, farklı bakış açılarına ve alternatif çözümlere duyulan açıklığı ifade eder. Açık fikirli bireyler karşılaştıkları farklı düşünceleri anlamaya çalışır, bu düşüncelere saygı gösterir ve gerektiğinde kendi görüşlerini gözden geçirirler. Bu tutum empati kurma yeteneğini artırır ve insan ilişkilerini güçlendirir. Öte yandan dar görüşlülük ise bireyin yalnızca kendi düşünce yapısına kapalı kalması ve farklı bakış açılarını reddetmesi durumudur. Dar görüşlü insanlar genellikle ön yargılıdır ve alternatif düşünceleri anlamakta zorluk çekerler. Açık fikirli bir birey dar görüşlü bir ortamda kendini ifade ederken birçok zorlukla karşılaşabilir. Örneğin bir iş yerinde yenilikçi fikirler öneren bir çalışan geleneksel yöntemlere sıkı sıkıya bağlı bir yönetimle karşılaşabilir. Bu durum açık fikirli bireylerin önerilerini dile getirmesini zorlaştırabilir. Böyle bir ortamda bu kişi fikirlerini ifade etmek için farklı stratejiler geliştirmek zorundadır. Şöyle ki, açık fikirli biri dar görüşlü bir ortamda kendini ifade etmek için önce diğerlerinin bakış açılarını anlamaya çalışabilir. Örneğin bir toplantıda yenilikçi bir proje önerisi sunan kişi önce mevcut sistemin neden tercih edildiğini ve bu sistemin avantajlarını dinleyebilir. Ardından bu sistemin sınırlamalarını ve önerdiği yeniliğin nasıl bir katkı sağlayacağını vurgulayarak karşı tarafın endişelerini gidermeye çalışabilir. Açık fikirli bireyler iletişimde şeffaf olmayı tercih ederler. Bir kişi dar görüşlü bir arkadaş grubuyla tartışırken kendi düşüncelerini açıkça ifade edebilir ve bu düşüncelerini destekleyen verileri paylaşabilir. Örneğin bir sosyal medya platformunda belirli bir toplumsal konudaki farklı görüşleri savunan bir kişi kendi düşüncelerinin arkasında durarak karşıt fikirleri saygılı bir şekilde ele alabilir. Açık fikirli bireyler karşıt görüşteki insanlarla sağlıklı bir diyalog kurmak için etkili soru teknikleri kullanabilirler. Örneğin bir grup tartışmasında biri belirli bir konuda katı bir görüş belirttiğinde açık fikirli kişi bu görüşün arkasındaki nedenleri sorgulayarak tartışmayı daha yapıcı hale getirebilir. Bu fikri neden savunuyorsunuz? Alternatif bir bakış açısını değerlendirdiniz mi? Gibi sorular sorarak dar görüşlülüğü yıkan bir diyalog başlatabilir. Açık fikirli bir birey farklılıklara değer verme yeteneği ile öne çıkar. Örneğin bir kültürel etkinlikte yer alan biri farklı kültürel gelenekleri ve bakış açılarını kutlayarak dar görüşlü bireylerin daha geniş bir perspektif kazanmalarına yardımcı olabilir. Bu tür etkinliklerde açık fikirli bireyler farklı düşünceleri ve deneyimleri paylaşarak toplumsal bütünleşmeyi teşvik edebilir.
Özetle açık fikirli olmak, bireyin kendini dar görüşlü ortamlarda ifade etme yeteneğini artırır. Bu yetenek empati kurma, açık iletişim, etkili soru sorma ve farklılıkları kucaklama gibi stratejilerle desteklenir. Dar görüşlülüğün hakim olduğu bir ortamda açık fikirli bireyler kendilerini ifade ederken zorluklarla karşılaşabilir. Fakat bu zorluklar sağlıklı bir iletişim ve anlayış geliştirmek için bir fırsata dönüştürülebilir. Açık fikirli olmak sadece bireyin kendi gelişimi için değil, aynı zamanda toplumsal değişim ve ilerleme için de kritik bir öneme sahiptir. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.